Herkese merhabalar, hoş geldiniz.
Lanetli.
Tekrar Rocket League'le devam. Yine yayıncı Vico, sonra arkasından Zgoda'nın golüyle kendini tanıtıyor. Diyor ben borsanın lideriyim lan diyor.
Mbappe.
Ben buradayım diyor ya.
Hangi pezevenk bana karşı çıkacakmış şaşarım diyor.
Mbappe.
Ve hakkını da veriyor.
Herkes ortada lan.
Böyle hızlı bir giriş. Karşıda da ortada kanka, aynı şekil başlıyor. Çok güzel hızlı bir başlangıç oldu. Aynı şekilde girdiğimiz gibi transit dönelim. O topu almamız lazım yalnız.
Tüh.
Şuradan şöyle vurursam. Böyle de bir vuruş.
Ne beleş mi?
Beleş mi? <laughs> Değilmiş moruk.
Ali beleş geliyor, hazır mısın?
Paralıymış biraz o. Biraz para verseydin ona, onu alırdın.
Olmadı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Oğlum ikimiz de vuramadık.
Adam da vuramadı.
Sen de vuramadın.
Ben gelmedim ki topa.
Şeyi az önce şimdi sen. Yağız beleşe koştu ama yakalayamadı. Asisti ben ne ara vurmuşum oğlum en son. İkinci olarak ben ne ara dokunduysam artık.
Oğlum yine bana geldi lan.
Ne?
Sen kanka adamı ittirdin ya. Ali.
Ha, yine ben.
Adamdan da sayıyor. Adamı vurdurarak.
Yine ben. Tamam da oğlum ne bileyim siz öyle bir konuştunuz ki dedim herhalde bunlar aldı. Oğlum ne oluyor lan?
Zgoda'nı ben vurdum kanka sana. Adamlar topu çekince aradan.
Hadi bakayım. Hadi evinize.
Abo. Abo.
Geldim.
Vıjaney.
Aa.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aldım kardeşim. Top bende. Göğüs, göğüs. Göğüs kontrol.
Orta geldi. Ali.
Giremedim kanka, yapamadım.
Şuradan bir ters takla.
Başaramadım abi.
Neyin başaramadım?
Ali o yine sende.
Bende.
Yok kanka ben orada değilim.
Helal. Asistimi alırım.
Bak.
Azıcık da adam atsın yani.
Beleşi azıcık atsın mı? Kardeşim lütfen. Beleşi bir gördüm kardeşim, orada bir uçtum.
Karı. Kardeşim nazik de söyler misin?
Beleş.
Nazik karı.
Keleş.
<laughs> Evet.
Ali keleş.
Terörist.
<laughs> Lan top bende oğlum. Ali vur. Ali, Ali, Ali.
Ne vuruyorsun? Ya ne abi?
Ben de dedim sana, tamam mı? Hop bu bir.
Kafayı yemişsin sen. Hadi iş. Yağız. <laughs>
Aç ortayı. Ortadayım. Aç ortayı.
Ne acılıyorsun lan dedi.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum ne oldu lan, zıpladım kafama vurdunuz.
Beleş Yağız Yağız beleş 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 beleş.
Ben vurdum.
Helal lan.
Aa, ben de vuramadım. Ben <laughs> şut benim oğlum.
Yağız vurdu.
Baksana bak bak.
Bak burada ben vurdum.
<laughs>
Sonra ben gittim tekrar golü atmaya.
Oo,
Benden
Oğlum sen
ben vurdum.
sonra bir daha dokunmuş.
Yağız'ı <laughs>
Ben vurmuşum da benden sonra bir daha şeyi, tekerleği değiyor. First vuruşu alıyorum kardeşim. Alamadım. Şu hızı bir alacaktım da Zigo'dan vurdu bana. Boost attım kanka hızlı dön diye.
Tamam tamam. Ali neler yapıyorsun?
döndüre kanka bu kalınca biraz <laughs> dönmüyor.
Ay! Dönüyor.
Ben de çıkartacağım, çıkartacağım.
Yok be kanka, hiçbir fark yok.
Çıkartamadım, çıkartamadım, çıkartamadım.
Adam çıkartacak sandım biliyor musun bir an? Bak bak şu
Bir dakika bir bakayım. Çok mu kısa uçmuşum? Aslında fazla kısa uçmamışım ha.
Yok.
Bir sağa döndürsem oluyormuş.
soldan gitmiştik ha. Orada sol yapsan aslında tekrar sağa basıp sola yapsan sola doğru vururdun.
Bir şey olmaz oğlum. 4-4-1 ne olacak? Adamların hiçbiri yok ha.
O zaman beleşi çakarsın kardeşim.
Geldi geldi geldi.
Beleş.
Allah'ın oğlum ya çok hızlı gittim ya. Sinirlendim.
O topu oradan çıkar. Çıkar. Ali önüne dön Ali. Ali. Ali.
Kanka dönemiyorum ki Yaz 2'de bir vuruyor bana.
Ben vurmadım lan sana.
Ortaya çıkardım. Zigo'dan gidiyor orada enerji topluyor ya. Kaleye bak kaleye.
At.
Beleş. Oğlum aynı geldiğim gibi transit geri döndüm. Tuttu baba. Havada göğüs kontrol. Karşıya döndürdü. Sizde moruk. Allah.
Nereye gidiyorsun birader?
Oo.
Oo.
Güzel güzel kaçırdım. Kaçırdım ama güzel. Bir anda boost'u şaştım ya.
Hadi.
Beleş. Ali kurtarırsın. Hayır.
Tamam kanka. Nitrom yoktu.
Ben de yukarıdan geliyordum kanka, bak izle beni.
19 saniye çevirirler mi?
Bak bak yukarıdan geliyorum ben de orada o sırada.
O nereye çeviriyor?
Allah.
Yani 3 tane atmaları lazım. Ya gerçi hiç belli olmaz. 2 saniyede gol atılabiliyor çünkü dümdüz vuruşla. Ama 2 saniyede gol yemeyiz yani. O kadar da düşmedik. Baba dikti topu.
İyi. Çok iyiydi.
Diktim diktim.
Beleşe geliyor koşarak.
Tamam tamam sal bitti.
İyiydi.
Güzel. Gene MVP ben miyim ya?
Hop 8.
Hop 4.
8.5. <laughs> Ready. Bunlarla bir daha oynamak isterim ben. Son sona biraz toparladılar. Ya sende 60'la ping var diyor.
Evet.
Niye öyle diyor?
Ne bileyim.
Adamda 44'te var diyor oğlum, sen ne diyorsun?
Telefonu falan bağlıysa çıkart istiyorsan.
Yok oğlum pingimizde.
Pingim yok ya. Kasmam falan şey yok.
Van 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 van.
Takılmam yok.
O karşı tarafta da YouTuber var.
Nerede YouTuber kardeşim? Ha, YT yazıyor. Çiri YT. Ben de ryli YT yapayım kardeşim. Baba aldı topu. Gidiyor. Ver. An veremedim. Oy, patladım moruk. Bum.
Helal.
Güzel çevirdim. Sizde. Geliyorum.
Ben vuruyorum. Vurdum.
Gelişine ben de ben de ben. Ya beleşçi neredesin?
Bekliyorum kardeşim, biz öyle her beleş atlamıyoruz ama.
Ben beleşe atlamıyorum bu arada.
Bak. Beleş. Bak iyi izle.
Ya adam save aldı orada, fark ettin mi bak.
Gördün mü?
Adam kurtardı ama
Kurtardı çünkü kanka. Bir daha vurdum kanka bak. Bir daha gelip tekrar <laughs> vuruyorum.
aynen. Adam kurtardı aslında.
Kardeşim bak. Beleşin kokusunu alıyorum, anladın mı?
Arkada oturmuş adam bekliyor. Biz adama ekmek çıkartalım. Oynamıyorum lan ben. Ben de arkadayım bundan sonra.
Mükemmel.
Yağız 3 kişiyle tek başına çarpışsın kardeşim.
Bendedir o. O iş bende. Bak şimdi bak. Bak şimdi. Uf.
Vallahi oğlum.
Kurtardım.
Bak bak beleşi gene kokusunu aldı ya.
Ya vurma ya. Gole gidiyordu o.
<laughs> Gene gole gitti kanka.
Ama bak kaleden şey verdim ha. Şş.
Bak ta bizim kaleden başladı var ya, beleşin kokusunu bir aldı.
O ta bizim kaleden basıp geldi vallahi.
Şey, asistimi kaleden vermişim lan da. Hey hey.
Buradan çık.
Lan bir daha değseydim goldü. Bak bak beleşi yanaştı da baktı. Top geri döndü, hemen geri kaçtı. İbne ya. Tam bir ibne ya.
Fırsatçı golcü kanka. Bunun adı futbolda fırsatçı golcü yani. İbne değil.
Karşım benim videomda adı İbne.
Sen şimdi YouTuber'ın yayını şeyinde videosunda laf mı ediyorsun?
Hayırdır, ne oluyor yani?
Ya
Adamın lügatı öyle. Çıkartılır mı?
Lan kim vurdu bana?
Bence çıkart.
ben vurdum. Moruk biraz aksiyon olsun ya.
Senin ananı siktim çocuk, gel buraya. Neredesin sen?
Neydi lan? Ne diyordu oğlum orada? Bilmem ne annemi çağırtıyordu.
Ahmet annemi çağır.
Beleş! Ama bak seni ittirdim yaz farkındaysan.
Ağlamadı.
Ben Ali gibi yapmadım.
Teşekkür ederim. Ama önüne geç.
Çalmadım yani.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bak.
Önüne geçmesem, bak önüne geçmesem.
Önüme geçmedi kanka, ben bilerek yanına kaçamaz mıydım sanki?
Ya bırak lan lan bırak lan lan.
Sağ sol yapılmıyor mu oğlum burada?
Tamam.
WASD yok mu kardeşim?
Lan bırak lan. Sağ sol yapsan topu kaçırırdın. İbne.
Sağ sol yapsam topu kaçırmazdım. Bu arada gol yiyorduk.
Gol.
Çok iyi kurtardı.
Ben attım tamam kanka. Bak bak bak.
Vurma lan sen topa. <laughs> Sen topa vurma.
<laughs>
Sana topa vurmayı yasaklıyorum moruk.
Oha.
Ali biraz oyuna gözünü seveyim ya.
Bak adam oynuyor. Adam.
Ananı.
Aldım kardeşim öcünü.
Lan.
Aldım kardeşim topu.
De.
No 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 no.
Ulan çok iyi Barcelona'da hata yaptık var ya.
Ama işte Barcelona golü atamadı. Adamla kafa kafaya tutuştu kardeşim. Biz birbirimizi ittirmeye çalışıyoruz. Kimin arabası daha güçlü. Ben sana vurdum orada Yağız.
Yo yo.
Yukarı doğru çıkarken.
Yo.
Değmedim mi? Ha. Hayır. Yetişemedim.
O nasıl hayır demek oğlum? <laughs> Sanki canını alıyorlar ama.
Hayır.
Kardeşim bak orada gidiyorum, bak bak bak.
Şu bir şey.
Oy. Boostum yok, boostum yok. Artık var. Ali pardon abi.
Oy, nasıl döndü o?
Ya.
Kardeşim kurtardım orada ben o topu.
Kurtardım.
Sıkıntı yok ya. Vurdum.
Beleşçi nerede? Bak.
Beleşçi işini yap.
Öyle bir gelişi var ki.
Lan
Ona vursaydım var ya, öyle bir gol yoktu oğlum. Saatte 180 kilometre hızla gitmezse o top.
Kim lan?
Ha, topa çok güzel geldim de.
Neyse. Kolaydı.
Yarışıyor mu Ali?
Oo, duvara çıkalım.
<laughs> Aa, arkadayım kardeşim bu sefer. Görmeyin beni.
Kolay oyun. Kolay oyun.
What a save.
Ready. Katuş ready.
Ready moruk.
Nasıl lan, iki golüm var, adamın bir gol bir asisti var abi, bu ne biçim şey ya?
Kimin lan? Benim mi?
Senin sen benim üstümdesin ama bu ne abi, böyle olmaz abi.
Oynuyoruz. Oyun oynuyoruz bu arada hani onu söyleyeyim.
Moruk pasif destek daha iyi yani. Yani golden çok şey, o easy win.
Öyle. Kolaydı.
Kolay oyun. Kolay oyun.
Kolaydı.
Kolaydı.
Kolay oyun.
Kolaydı. Babam MVP. <laughs> Herkes havada.
Kolay oyun.
Kolaydı. XP.
Vermedi oğlum, direkt oyun başlar başlamaz şey oldu ama.
Ready ver.
Bunlar bot, AI.
Kan gelir.
Gelecek kanka.
Sonradan gelir.
Ha geldi.
Ha, bir süre beklemenin ardından devam ki. 1-0 yeniliyoruz beyler. O maçın ortasındaki bir maça soktu bizi. Bu roketli.
Bu ne lan? Onu.
Bak botların yerine geçtik şu an mesela. Burada 3 tane bot vardı.
Hala 3 tane bot var.
<laughs> Onu hiç çaktırma kanka. Onu sadece biz biliyoruz. Ben vuramadım ona ya. Oğlum ne oluyor bu? 4 kişi olunca biraz farklı oluyor işler moruk. <laughs> Ali ikimiz de tam gaz koştuk, hiçbir şey yapamadık bu arada.
LPG var lan burada.
Ne var?
Bot.
Helal.
LPG.
<laughs> Adamların araçları LPG'li kanka.
Oğlum biz o diğer tarafa atacakmışız lan.
Evet ben yeni fark ettim.
Oğlum siz ya neyse moruk, daha 3 dakikamız var. 3 dakikada her şey olur. Al, vurdum ben topa. Beleşçi, beleşçi, beleşçi. Ortaya, ortada beleşçi.
Ulan
Ulan, ulan, ulen, ulen, ulen. Ulen.
Vuramadı. Güzel.
o kim bana vuran?
Yes!
Hı. Uf.
Bak
Çok güzel geldi
Fena
şurada bak.
de şey yapamadık kanka ya.
Bak şurada kim bana vuruyor?
Hmm.
Adam vuruyor. Tam topun önündeyim bak. Tam topun önündeyim. Vurursam gidecek top. Adam bana bir koyuyor.
Ya sanki dokunmasan çıkıyormuş gibi göründü, biliyor musun?
Yok. Çıkmıyordu.
İşte öyle göründü dedim zaten. Beleşçi üstümden geçtin kardeşim. Değemedin topa.
Topun dibine girdim ya. İnternet bende sıkıntıya girdi.
Bilerek şeyden oldu ha. Bilerek hammer'ı seçti. Şeyi, hitbox'ı büyük ya. Oğlum adamlar 4-0 yaptı kardeşim. Biz çıkalım gidelim, bu ne ya?
Bence de. Skip skip.
Adamlar Yunanmış kardeşim.
Onun sikeyim, gel buraya gel.
Ananı Türkler çöptür diyor. Abo beyler, bu videonun başlığı Türk-Yunan Savaşı.
Oo. Ne dedi o?
Türk-Yunan Savaşı kardeşim. Bozkurt diril.
Ya işte bak. Bak o Budu. <chuckles>
Fuck you.
Anam amına korum.
Haydi. Haydi millet. Haydi. Haydi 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 haydi.
Ben ben yazmak istemiyorum. Nasıl yazacağım?
Boş ver, yazma.
Ha.
Oyna.
Oyuna odaklan oyna.
Busladım. Geri dön. Bizim sahada. Ben biraz geri kaçtım. İleride top. Çevirdiler.
Bir şey yok, bir şey yok. Hadi.
Aa!
Ne oldu lan orada?
Değmedim.
Yok, değdin gözüktü bende.
Ya yan atladım. Düz atlayacaktım. Yanlış yaptım orada.
Geç geç.
Değmişim de kanka, çok ucu değmişim. Adamlar geçmiyor kanka. Bilerek ibneler izletiyor. Oğlum sizi öldüreceğim, sizi tokatlayacağım diyor Ali. Bizi kim tokatlayabilir Ali?
RL gelsinler RL. Bizim adam çok kötü oynuyor kanka.
Kardeşim o zaman biz iyi oynayacağız. Kardeşim Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya kötü oynuyordu.
Oraya girmeseydik Evet, Almanları chat'e bekliyorum. <chuckles> Yorumlarda Almanlar nefretini belirtebilir.
Vurdum.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Gidemiyorsun. <chuckles>
Fuck you. Rapor etme var mı oğlum burada?
Kanka onu takıma yazacağım. Yok. Var var.
Var. ESC basınca kanka. <laughs> Tamam, daha iyi.
Abi 5 mi? Onlar niye 5 ya?
Team'e yazdım zaten. Sıkıntı yok. Kanka geldiğimizde 1-0'dı zaten.
Yaparsınız.
Yaparsınız.
Beleşçi.
Sen bizden değil misin kardeşim?
Hayır, oradaydınız o yüzden dedim.
Yağız. Neyse Ali yetişti.
Tamam. Lan önündeydim zaten.
Kanka önünde top sekiyordu kanka.
Bıraktım.
Oğlum iki kere topu sektirdim. Adam atıyor.
Helal. Helal.
Neyse sövecektim. Tamam. Neyse. Nani?
Nani? <chuckles> Vay vay. No no shiniyo. Nani?
Bas kardeşim, bastır bastır bastır. Beraberliği alalım. Altın golde alırız. Yağız.
Ya.
Neyse Ali çevirdi oradan.
Lan. Allah kahretsin.
Hadi kardeşim, hayatımızın oyunu gibi. Hayır.
Tüh. Ya chat'i kapatamıyor muyuz?
Gol. <laughs> Kaleye vursam çok güzel olurdu ya son saniye. Olmadı. Bunun içinde hep Amerika var. İngiltere var. Hep dış güçlerin oyunları bunlar. Beni izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away.